Esirler. Esirler Medine'ye koruyucularıyla beraber Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir gün sonra ulaştılar. Sevde ziyaret için Afra'nın evine gittiğinde kuzeni ve eski kocasının kardeşi, aynı zamanda kabilesinin lideri olan Süheyl'i elleri boynuna bağlı bir şekilde evin bir köşesinde oturur bulunca çok şaşırdı. Bu görüntü onda unutulmuş ve yerine yenileri geçmiş olan eski duyguları tekrar uyandırdı. Ebu Yezid diye bağırdı. Ne de çabuk teslim olmuşsun. Şerefinle ölmen gerekmez miydi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secde diye yüksek sesle bağırdı. Sevde onun varlığını fark etmemişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sesindeki ton onu utançla İslam öncesi geçmişinden bugününe geri getirdi. Hala Süheyl'in İslam'a ihtimali vardı. Allah'ın kanunlarına uygun yönetimin güçlendiği bir ortamda bulunmaları da onda ve diğer esirlerde belirli izler bırakacaktı. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara kafalarını putperest fikirlerle değil, İslami düşüncelerle donatmalarını emrediyordu. Tekrar pişman olan Sevde'ye dönerek onu Allah'a ve Resulüne karşı mı kışkırtıyorsun dedi. Ebu Sufyan gibi Süheyl'in önemi de diğer liderlerin ölümüyle artmıştı. Onun etkisiyle birçok kararsız İslam'a girebilirdi. Fakat Süheyl Medine'de çok kısa bir süre kaldı. Çünkü Beni Amir hemen fidye üzerinde görüşmek üzere bir adam göndermişti. Süheyl hemen Mekke'ye dönmüş, gelen adam ise fidye üzerinde anlaşmak için Medine'de kalmıştı. Her esir üç veya daha fazla Müslüman tarafından paylaşılıyordu. Abbas'a sahip olan bir grup ensar, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldiler ve "Ey Allah'ın Resulü, izin ver de kız kardeşimizin fidyesini biz ödeyelim ve serbest bırakalım." Kız kardeş derken esirin büyük annesi Selma'yı kastediyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara "Siz bir dirhem bile vermeyeceksiniz" dedi. Daha sonra amcasına döndü ve "Ey Abbas, kendinin ve iki yeğenin Akil ile Nevfel'in ve müttefikin Utbe'nin fidyelerini sen öde. Çünkü sen zengin bir adamsın" dedi. Abbas buna karşı çıktı ve "Ben zaten Müslüman olmuştum. Fakat bu adamlar beni zorla getirdiler" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona şu cevabı verdi. Senin İslam'ı kabul edip etmediğini ancak Allah bilir. Eğer söylediğin doğru ise o senin mükafatını verecektir. Fakat dış görünüşte sen bize karşı olanlarla idin. O halde bize fidyeni öde.
Abbas parası olmadığını söyleyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle dedi. O zaman Ümmül Fazl'a bıraktığın para nereye gitti? İkiniz yalnızken ona eğer öldürülürsem şu kadarını Abdullah'a, şu kadarını Fazl'a, Kisam'a ve Ubeydullah'a ver demiştin. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyleyince iman gerçekten Abbas'ın kalbine girdi. Seni hakla gönderene yemin olsun ki bunu benden ve Ümmül Fazıl'dan başkası bilmiyordu. İşte şimdi senin Allah'ın Resulü olduğunu anladım dedi ve kendisiyle birlikte iki yeğeni ve müttefikinin fidyesini ödemeyi kabul etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaki esirlerden biri de damadı Ebul As idi. Zeynep, Ebul As'ın kardeşi Amr'ı fidye ödeyip Ebul As'ı kurtarması için Medine'ye göndermişti. Gönderdiği paraların yanında annesinin kendisine evlendiği gün hediye ettiği akik bir kolye de vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kolyeyi görür görmez onun Hatice'nin kolyesi olduğunu fark ederek sarardı. Çok duygulanan Peygamber aleyhissalatu vesselam esirde hissesi olanlara şöyle dedi. Eğer isterseniz esiri fidyesini almadan karısına gönderin. Bu size kalmış bir şey. Hepsi de bunu kabul ettiler ve Ebul As Mekke'ye hem paraları hem de kolyeyi alarak döndü. Onun Medine'deyken Müslüman olması ümit ediliyordu fakat olmadı. Mekke'ye dönerken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep'i Medine'ye göndermesi gerektiğini söyledi. Ebul As da buna üzülerek söz verdi. Vahiy, Müslüman bir kadının müşrik bir erkekle evli kalamayacağını açıkça söylüyordu. Şimdi hayatta olmayan Mahzum kabilesini şefi Velid'in en küçük oğlu olan Velid de Abdullah İbni Cahş'ın da hissesi vardı. Abdullah dört bin dirhem fidyeden daha azına razı olmuyor ve Velid'in üvey kardeşi Halid de bu kadar fazla para ödemek istemiyordu. Fakat Velid'in öz kardeşi Hişam ona tabii ödemek istemezsin, o senin annenin oğlu değil deyince ödemeyi kabul etti. Bununla birlikte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu değiş tokuşa razı olmadı ve Abdullah'a onlardan babalarının meşhur silahlarını ve zırhını istemelerini söyledi. Halid bir kez daha karşı çıktı. Fakat Hişam ondan baskın çıktı. Silahları ve parayı Medine'ye getirdiklerinde kardeşleriyle birlikte Mekke'ye doğru yola çıktılar. Fakat ilk konaklardan birinde Velid onlardan kaçarak Medine'ye döndü. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gidip Müslüman olduğunu açıkladı ve biat etti. Kardeşleri onu takip ettiler. Olanları fark edince çok sinirlenen Halid, neden bunu fidyeyi ödemeden ve babamızın hazineleri elimizden çıkmadan önce yapmadın?
Eğer istediğin bu idiyse neden o zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmadın dedi. Velid, Kureyşlilerin kendisi hakkında fidyeyi ödememek için Müslüman oldu demelerini istemediğini söyledi. Daha sonra bazı mallarını almak üzere kardeşleriyle birlikte Mekke'ye gitti. Onların kendisine bir şey yapacaklarını ümit etmiyordu. Fakat Mekke'ye varır varmaz onu da Ayyaş ve Seleme'nin yanına hapsettiler. Ebu Cehil'in üvey kardeşleri olan bu iki adamı Ebu Cehil'in oğlu İkrime babası öldüğü halde hapiste tutmaya devam ediyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sık sık bu üç kişi ve Mekke'de zorla tutulan Hişam ve Sehm'in oradan kurtulmaları için dua ederdi. Mut'im'in oğlu Cübeyr kuzenini ve müttefiklerinden ikisini kurtarmak için Medine'ye geldi. Peygamber aleyhissalatü vesselam onu çok iyi karşıladı. Ona eğer Mut'im hayatta olsa ve esirleri fidye ödeyip kurtarmak üzere gelseydi onları fidye almadan Mut'im'e teslim edeceğini söyledi. Cübeyr Medine'de gördüğü her şeyden etkilenmişti. Bir akşam güneş batarken mescidin dışında durmuş ve namaz kılarken Müslümanları dinlemişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennetten, cehennemden ve hesap gününden bahseden Et-Tur suresini okuyordu. Sure şu sözlerle bitiyordu. Artık sen Rabbinin hükmüne sabret. Çünkü gerçekten sen bizim gözlerimizin önündesin ve her kalkışında da Rabbini hamd ile tesbih et. Gecenin bir bölümünde ve yıldızların batışının ardında da onu tesbih et.